Abi konu son günlerde seçimlere yaklaşıyoruz biliyorsunuz ve bugünlerde hep ekonomi konuşuluyor halk arasında. Biz de bunu soruyoruz doğal olarak. Ne sorarsak soralım zaten ekonomi konuşuluyor.
Seçim kalmadı ki Türkiye'de. Kalmadı abi seçim. Artık milletin umudu kalmadı. Yani seçimlerden önceden millet bir umudu vardı. Belediye olsun, yerel olsun seçimlerde. Artık o umudu yitirdi. Halk nasıl yitirdik?
Nasıl yitirdik?
Seçimlerde olan şaibelerden dolayı. Bu birinci etken. Bir de 20 yıldır hiç bir değişim olmuyor. O da bir etken. O da bir etken sonuçta.
Peki şu da bir ayrı bir tartışma konusu. Şimdi son seçimlerde bir %52 devam dedik biz bu düzene. Halk
Nedense bak hep %52 oluyor. Dikkat ettiniz mi? Bunda da bir şüphe var. Ben yani şaibeli bir dakika amca, bir dakika sana yetişeceğim.
seçim sonucuna... Dur abi dinleyelim. Seçim sonuçlarına mı güvenmiyoruz?
O da var. O da bir etki. Ben güvenmiyorum yani, açık ve net söyleyeyim. Seçimler şaibeli. Hep %52, %52, %52. Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Seçimden önce her zaman bir şey oluyor değil mi? Seçim güvenliği, cart curt meselesi. Bu Avrupa'da niye gündeme gelmiyor?
Seçimden sonra bir şaibe olsaydı ki var mı bilmiyoruz tabii de muhalefetin itiraz etmesi gerekiyordu belki de. Onu da pek göremedik.
Ya muhalefet de şu an, ben muhalefet olsam şu an ülkenin yönetimi başına geçmek istemem valla. Valla geçmek istemem. İnsan bir evini yönetemiyor ya. 85 milyonluk ülkeyi mi yönetecek? Özellikle de böyle her telden çalan bir insan. Ancak var ya, yani böyle kafası sağlam olmayan adam yönetimin başına geçer.
Ekonomi diyorduk.
Gerçek diyorum ama psikolojisi sağlam olmayan adam yönetimin başına geçmek ister.
Ekonomi diyorduk. Ekonomi neden bu durumda peki? Herkes bugün ekonomiden dem vuruyor.
Ekonominin başlıca sebebi halktır. Liderimizi, yöneticimizi biz seçiyoruz. Gökten zembille inmiyor. Biz Maliye Bakanımızı biz seçiyoruz. Yani sonuçta onu seçeni biz seçiyoruz. Yani doğal olarak. Ondan sonra belediye başkanımızı biz seçiyoruz. Yani A'dan Z'ye bütün yöneticilerimiz öyle ya da böyle biz seçiyoruz.
Yani hükümetlerden kaynaklanıyor bu durum diyorsunuz.
Ya hükümetlerden de kaynaklanıyor.
Halk seçtiği için.
Her türlü. Çünkü bizde de hata var yani. Bizde de şeyler var. Yani biz de pek sütten çıkmış ak kaşık değiliz yani.
Bugün gençlere mikrofonu uzatıyorum ve birçoğu umutsuz. Az önce bahsettiğiniz gibi gençler önemli bu konuda. Birçoğunun hayali yurt dışına gitmek olmuş maalesef.
Benim de hayalim var.
Budur.
Bazen gidip geliyoruz ama geçici. Gençlere hak veriyorum gençlere. Doğduğundan beri adam 20 yaşında gözlerini açmış Tayyip Erdoğan, 20 yaşında hala Tayyip Erdoğan başta. Adam değiştirecek şeyi yok. Adam 60 yaşında, yanlış anlama dayım benim. 60 yaşında, 10 yaşında, 20 yaşındaki gencin geleceğini belirliyor. Halbuki baksan 5-10 sene sonra yoklar. Bir de oy kullanmayın da bir şeyi olmalı kesinlikle. Ehliyetli olmalı yani. Herkes oy kullanmamalı. Doğru mu amca? Yanlış mıyım?
Adama 5 kere 5 dese 25 diyecek, adam oy kullanıyor. Örnek veriyorum. Yani bunun da bir ehliyeti olmalı. Tıpkı çocuk sahibi olması gibi. Gerçek diyorum. Herkes çocuk sahibi de olmamalı. Benim gözümde. Çünkü çoluk çocuğunla biz uğraşıyoruz.
Ve bugünü ve geçmişi konuşuyoruz. Şöyle geleceğe baktığınızda ne görüyorsunuz? Şu evli misiniz bilmiyorum.
Geleceğe baktığımda, valla geleceğe baktığımda insanların bu kadar çoğalmamasını umut ediyorum. Gerçekten önüne gelen çoğalıyor. Umut ediyorum ki bunu en yetkili adamlar, bizim geleceğimizi belirleyen adamlar var yani. Dünyada olsun, ülke yönetiminde olsun. A'dan Z'ye yaşam tarzımızı bile belirleyen adamlar var. Ben buna inanıyorum. Bu adamlar olaya el atacak ve nüfusumuzu aşağıya ya da yerinde sayabilecek şekilde kalmasını sağlayacak insanlar olacak yani. Yani bu gıdalarla mı olur, ilaçlarla mı olur, başka şekilde mi olur, savaşlarla mı olur onu artık bilemeyeceğim. Yani nüfusumuz bir süreden sonra artmayacak. Yani bu 50 sene mi sonra olur, 70 sene mi sonra olur, 100 sene mi sonra olur, 20 sene sonra mı olur onu bilemeyeceğim.
Şimdi abi alalım. Abi bir şey söylüyordu. Buyurun abi, şimdi söyleyebilirsiniz.
Ya bu oyunu hükümeti kötülerler.
Söyleyecek bir şey kalmadı.
Bu uzaya giden roket kim tarafından gitti amca?
Roket söz konumuz, sen istersen Mars'a git.
Amerika tarafından.
Hayır.
Burayı değiştiremedikten sonra
Ya hayır, sen karnını doyuramıyorsan vatanını da kavzayamazsın.
galaksilere,
Tamam mı?
bunun benim dediklerimle ne alakası var?
4 tane adam gemi saldı. Şey gemisi saldı. Söyle gari sen savaş gemisi bıraktı geçen gün.
Birazdan
Ardından roket fırlattı. Niye fırlattı? Kimin namına? Bu gençlerin namına fırlattı. Senin ülkende silahın cephanen olmasa ne edeceksin?
ben ne diyorum, sen ne diyorsun dayı?
Adam her yeri birden kaldıran diye uğraşıyor. Boş konuşuyorsunuz ya.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sen yarın o rokete binersin, biliyor musun? Ekmek kuyruğuna seni fırlatırlar.
Helal olsun, helal olsun aga.
Sen
Anlamı ne yani? Niye gitti?
Uzaktan konuşun.
sana soruyorum, anlamı ne dayı? Ben sana soruyorum, anlamı ne o roket?
Amerika'nın bütün o şeyleri orada ya. Allah Allah.
Amerikan roketiyle gittin sen.
Şey yerleştirecek, tamam mı?
55
Teşekkür ederim hocam. Sağ ol abi. Ağzına sağlık.
Boş kafalar.
Sizin görüşünüzü alalım abi. Seçimlere giderken ekonomi konuşuluyor.
Bu kafalar cezasını çekiyor hepsi o. Benim diyeceğim bu yani. Valla neden öyle olduğunu bilmiyorum bak işte aynı yer işte aynı. Millet aç bak, simit peşinde burada adam roket fırladı ya 55 milyon dolar. Millet simit alamıyor. Bak simit 15 lira oldu.
Var mı uzaya giden hiç? Ha?
Türkiye'ye gitti.
Onlar gidiyor uzaya. Bir de biz gidelim görelim orayı ya, ne biçim şey.
<laughs> Ya abi.
Peki teşekkür ederim abi. Tartışmaya gerek yok. Alalım mı abi sizin de görüşlerinizi kısaca? Abiye soralım. Abi merhabalar. Abi seçime az bir zaman kaldı ve halk arasında ekonomi konuşulmaya başladı. Vatandaş ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyor? Biz de bunu soruyoruz. Memnun musunuz abi ekonomiden?
Neden memnun olacak hemşerim? Aldığımız 7,5 lira 10 lira oldu. Kira mı vereceksin, ekmek mi yiyeceksin? Neden memnun? Ama dört tane kendini bilmez işte. Diyor ki ya para yeter, devlet bilmem ne yapıyor. Devlet ne yapacak? Ben acı olduktan sonra her şey dolu olsun. O bir senede şey sırayı zor alıyorsun hastanede. Hastane istesen 500 tane hastane olsun, ne yarar?
Yanlış anlamayın. Sizin yaşınızdaki abilerle ben konuşuyorum. İşte eskiden hastanede kuyruklar vardı, şimdi yok falan diyorlar.
Ama canım şimdi o kadar hastane var. Randevu alamıyorum. Nasıl olacak? Aldığın 10 milyon lira para. İşte havada almadı da alacak. Ne yapacaksın? Kira ev olmayan ne yapacak? Ya hırsızlık yapacak ya adam soyacak. Bu ne yapacak? Ama bizim millete layık hemşerim. Adam aldığı 5 milyon para o da diyor. Durumum iyi diyor. He şükür diyor. Ne ay?
Ekonomi neden bu durumda? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Çünkü dış güçler yapıyor diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar.
Yok esnaf yapıyorsa kontrol etsinler hemşerim. Kontrol etsinler. Belediyesi bunun devleti yok mu başında? Yazsın bir ceza. Bak bakalım bir daha yapacağım. Diyor mu bizim millet bunu layık hemşerim. Bizim millet bunu götürür.
Bir seçim daha var önümüzde şimdi abi, yaklaştı. Ne düşünüyorsunuz? Bir öngörünüz var mı? Ne olur?
Ben bu zamana kadar AK Parti'ye attıydım. Attım. Yani şimdi yalan söylemeye gerek yok. Bundan sonra bırak atmayı, kapısının önünden geçme.
Neden abi? Niye bu kadar keskin dönüş yaptın?
Ya neden olacak ya? Allah'tan ben kira vermediğim halde böyleyim. Bir de kira verenleri düşün.
İzleyenler illaki yazacaklardır. Bu yayınlanacak ve az çok öngörebiliyorum. Neden oy vermiş peki diyecekler bunca yıl.
Ya bunca yıl hani böyle adam gittikçe azdı ya. Şimdi emeklinin ne demek ya? 7,5 lira ne demek ya? Ne demek 7,5 lira ya? Kendiler mesela yapmaya para vermiyor. Orada 3 liraya 5 liraya yemek yiyorlar. Şurada bir çorba içsen 100 lira. Ha, sabahtan beri dolaşıyor. Bir simiti yemiyorsun. Bir de 15 lira olmuş. Ha, geldik. Ekmek 10 lira olunca ne yapacağım?
Peki pişmanlık var mı abi? Ben desteklediğiniz için.
Olmaz olur mu canım? Ben sana ne diyeyim? Bundan sonra töbeler tövbesi. Başka diyecek bir şeyim yok hemşerim.
Peki şunu sormak istiyorum son olarak. Yıllarca gönül vermişsiniz AK Parti'ye. Bir şeyler söylemeye de hakkınız var tabii ki.
Gel hani adam böyle değildi de yani birkaç sene adam gel iyicene kendini bir şey yapıyor.
Siz duyuyor olsalar da bir şey söyler miydiniz buradan?
Yok ne başka diyecek bir şeyim yok. Bir şey değil.
Sağ olun.
Konuşacak bir şey yok işte, sonuç bugünkü olanlar. Merkez Bankası dayanmıyor ülkeye. Ekonominin başını konuşacaksın. Neyi konuşacağız? Zaten kendi itiraf ediyor adam.
Herkes bir tur biniyor.
Mesleği bilmeyen birisiyle bu kadar olur yani. Daha da kötü günlere gideceğiz.
Daha kötü günler var diyorsun.
Tabii canım, bu çocuk değil ya, 70'li yılları gördük biz. İşin kökeninde zaten bizim Selçuklu'yu da Osmanlı'yı da incelediğin zaman gayrimüslimler, Ermeni, Rumlar ekonomiyi yapmıştır. Onlar yetkiyi onlara vermiştir. Hiçbir zaman yoktur yani. Ne zaman bu ülke Müslümanlaştı, Selçuklu'da İslam adına, din adına dinsizler, Osmanlı'da din adına dinsizler iktidara geldi. İki devlet de yok oldu. Aynısı bunda da yok etmeye çalışıyorlar. Yapılan bir şey yok. Al birini vur birini. Hani nerede? Ekonomi niye düzelmiyor ya? Bırak her şeyi. 40 sene para yatırıyorsun, 50 sene para yatırıyorsun. Bankaların sigorta sistemleri var.
Bankaların sigorta sistemlerine para yatırıyorsun. 5 senede, 3 senede, 7 senede, 10 senede 300 bin lira para alıyorsun. Tutturmuşlar bir eski Türkiye, eski Türkiye. Eski Türkiye'de emekli olanlar, biz dayı, amca, hala yanında kaldık. Müştemilatlarda okuduk. Ülke bu kadar yoktu. Hepsi ev alırdı. Bir de araba. İki kişi bir de hacca gider gelirdi. Para bitmezdi. Antalya'da benim diyen adam kiralık ev bulamaz. Konut sorunu var mı ülkede? Yok diyen varsa gelsin. Konut yok yani. Para yok millette. Para olursa verirse olacak. Olmuyor ki.
Dediniz ya nasıl düzelecek, ne zaman düzelecek ekonomi diye.
Neyi düzelecek? Bu millet düzelmedikten sonra iktidar düzelir mi ya?
Birçok insan
Adam hak ediyor, hak ettiği gibi yönetiliyoruz işte. Kim düzelir?
ekonominin çok kötü olduğunu da kabul etmiyor. Böyle bir tablo var.
Ya o bizi ilgilendirmez. O adam şeyle mutlu oluyor. Şurada simit de alamıyorlar artık. Kuru ekmeğiyle çöpten aldığında mutlu olan tipler var. Ya da dilencilik yapıyor. Dilenciliğiyle yediğini tamam diyor. Bugün günü kurtardım diyor. Bu mu yaşamak? Bak şuraya Atatürk Parkı'na inin. Turistleri gördünüz mü? Bangır bangır geziyor adamlar. Sen şuradan aşağı giderken şurada 10 kişiyiz. 10'umuz da birer dilim tatlı alıp yesek ya. Benim diyen adam yiyemez. 110 lira olmuş tatlının dilimi. Bir dilim tatlı. Çorba 228 lira olmuş.
Seçimler yaklaşıyor abi. Ne olur bir tahmininiz, öngörünüz var mı?
Vallahi bilmiyorum ülkenin ne olacağını ama iyiye gidiş yok yani. Torunlara, geleceğe, gençlere yazık ülkede. Langır langır gidiyor bir grup. Öyle olmuyor işte, gazına ya öyle değil. Niye mesela gelen tutunamıyor, gelen tutunamıyor. Niye tutunamıyor? Merkez Bankası'nda bir şey yok. Şu emekliye zaten vermiyorlar da. İçinizde emekli olup parasını maaşını alan var mı? Yok. Yatıramadılar ya. 3 kuruş para yatıracak yatıramamışlar. Neymiş? Yani para bastırmamış da yatıramamışlar. Trilyonları buluyorlar öbür türlü. Üreticide de bir şey yok. Üretsen de yok yani. Portakal, mandalina, limon dalında kaldı şu an. Çiftçi o şekilde.
Memleketin hali ne olacak abi? Şimdi muhalefette tartışma konusu.
Ya halini, sen kendi halini düşünüp de bu millet gerektiği gibi iktidar değişikliklerini, Cumhuriyet'in doneleri var yani, demokrasinin doneleri var.
Bir de öyle bir durum var.
O doneleri sen yetiştirememişsen ne olacak? Böyle gidecek işte. Osmanlı'da Türkler Anadolu'nun çeşitli yerlerinde aman uyanmasınlar diye baskı altında tutulup kımız sütü, yani at eşek sütü içerek sistemini bozmasın diye bastırılmıştır. Sonra da Osmanlı şu şeye gidenler var ya, Selçuklu Osmanlı zamanında alınan yerlere gönderilen adamlar, memleketin en akıllı zeki adamlarıdır. Bile bile onları sen iyi Müslümansın, sen iyi dindarsın, sen oraya git İslamiyet'i yayarsın diye göndermişlerdir başından. Bilhassa Konya, Karaman, Sarıkeçili, Akkeçili böyle. Ondan sonra kalan safralardan böyle oluyoruz biz. Böyle yaşamaya da kuru olan zaten kuru, parası pulu var. Olmayan da bir şey yok. Yazık günah.
Yanlış anlamazsanız ne iş yapıyorsunuz abi?
Ya yapılan iş mühim değil.
Emekliyim ben. Başka işim de var. Yani emekli öğretmeni de el al, çiftçiliği de el al. Dededen kalma topraklarımız var bizim. 200 200 hiçbir şey. Kalın dağıldı, limon da kaldı, portakal da kaldı. Para etmiyor ki ürettiğin.
Peki abi, teşekkür ederim.
Şey değil.
Yani seçim sonuçlarına bakıldığında vatandaşın ekonomiden memnun olduğu görünüyor. Çünkü mevcut iktidar 20 senedir devam ediyor. Bu yüzden memnun ki veriyor yani.
Ya da işte memnun mu da oy verdi, o da ayrı bir konu çünkü
Zorla kimse kimseye oy vermiyor sonuçta. Herkes sandığa gidiyor.
biz hep sokakta şunu görüyoruz. Ekonomi kötü ama işte başka adam yoktu oy verdi.
İşte sandıkta halk demek ki yani bunu göstermiyor yani memnun demek herkes.
Ama bugün Merkez Bankası Başkanı'nın bile ekonomiden memnun olmadığı yerde halkın <laughs> memnun olması biraz...
Ama bakın şeyin göstergesi nedir? Seçimdir.
Ekonominin mi?
Yok yok. Yani bir ülkenin göstergesi yani bir iktidar değişmiyorsa, 20 senedir iktidardaysa bunun sorumlusu hem muhalefettir hem halktır o zaman. Yani sonuçta sana bana zorla bir oy verdirtmiyorlar. Doğru mu? Yani bu iktidar hala 20 senedir iktidardaysa bu halkın suçu. Eğer seçiyorsa itiraz etmeye de hakkı yok. Bana göre. Yani biz gidiyoruz yani sonuçta.
Abi çok memnun olduğu için mi seçiyor gerçekten acaba yoksa başka nedenler var? Çünkü dini ve milli duygularla
Yani alternatif de bulamıyor. Türkiye'de şöyle farklı olgular var. Din var, milliyetçilik var, farklı frekansiyonlar var, tarikatlar var, cemaatler var. Bu unsurları dikkate almamak lazım. Sosyal yardımlarla geçinen %20'lik bir kesim halk var. Yani bunlar hepsini göz önünde bulundurmak lazım. Ama dediğim gibi yani 20 yıl bir iktidarda bir parti oy kaybetmiyorsa herkes memnundur demektir.
günün sonunda evet ekonomi pek iç açıcı değil ve bunu artık kabul etmek gerekiyor ki iktidar da kabul ediyor bunu. Peki ekonomi neden bu durumda ama işte buraya geldiğimiz zaman
Ya ekonomi konusunda şunu demek istiyorum. Bugün yani AKP, MHP, CHP, HDP kim gelirse gelsin Türkiye %70 dışa bağımlı bir ülke. Yani enerji bağımlısı olduğundan dolayı ne yaparsan yap sen bu bağımlılığı bitiremezsin. %30 üretime ağırlık vererek yeni alternatif ekonomik güçler yaratmak lazım. Karadeniz'de bir yayla turizmi, doğuda bir kış turizmi, Antalya'da işte turizm, farklı turizmler, inanç turizmi olabilir. Bu gibi şeylerle %70 olan açığı kapatmak lazım. Bana göre. Evet, yok turizm veya farklı şeylerle. Yapay zeka var, uzay çağı var. Yani üretim dediğimizde artık hani domates, patates demeye de gerek yok. Gençler de şu anda hazıra alıştı. Gençler de çalışmıyor, çırak da yetişmiyor. Bakın bir çanta yaptıracağım, bir fermuar yapacak usta bulamıyor. Mevcut iktidar bunu yaptı, şu değil. İnsanlar da çocuklarını yetiştirsin, ahlaken de yetiştirsin. Her türlü. Yani
gençler de çok umutsuz abi. Hepsi yurt dışı hayalleri kuruyor. Biz konuşuyoruz da hepsinin hayali bu.
gençlere bir şey veremediler. Büyüklerimiz gençlere bir şey veremediler. Tansu Çiller'in peşinden koşmaktan, Demirel'in peşinden koşmaktan, Adnan Menderes'in peşinden koşmaktan veya işte CHP ne verdi, işte hala işte biz kuyruktaydık, yağ kuyruğundaydık, şuydu buydu. Bu zihniyette bir genç nesil yetiştirildi. Gençlerle yani bizim babalarımızın kuşağı şu anda çatışıyor zaten. Yani bir şey veremedik gençlere. Ne verdik? Git işte çalış diyorsun gence. Bir genç şu anda yani eskisi gibi değil. Gezmek istiyor, spora gitmek istiyor, tatil yapmak istiyor, dünyayı gezmek istiyor. Yani bizim o eski devrimizdeki gibi değil. Sen gence diyorsun ki sabah 8'de işe gel, 10'da eve git. Git 1-2 saat kendi ihtiyaç, saat 12. Çocuk sabah tekrar 8'de işe kalkıp geri gidiyor. Tabii hayat yok.
Gençler umutsuz yani.
Abi seçimlere az bir zaman kaldı ve halk arasında ekonomi konuşuluyor son günlerde. Nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı bir vatandaş olarak?
Ekonomik gidişat çok kötü.
Kötü diyorsunuz.
Kötü.
Neden efendim?
Çünkü herkes kendi çıkarını düşünüyor. <laughs> Kimse <laughs> halkı düşünen yok.
Bizleri yönetenleri biz seçiyoruz abi. Böyle bir durum var.
Aynen öyle. Herkesi alkışlarız biz. Ama lafa gelince hepsine de küfür ederiz.
Şimdi önümüzde bir seçim var. Ne olur peki? Bir öngörünüz var mı?
Ya iyi olan kazansın.
Dediğimiz gibi ekonomiye konumuz abi. İnsanlarla sürekli konuşuyoruz bunu da. Ekonomi neden bu durumda? Bu da ayrı bir tartışma konusu çünkü dış güçler yapıyor, esnaf yapıyor diyorlar.
Tabii canım, hep dış güçler yapıyor. Başka kimse yapmıyor. Sadece dış güçler yapan.
Onlar yönetiyor bizi.
Tabii onlar yönetiyor maalesef. Bizim halkımız cahil. Şimdi 3 kuruş para verdi emekliye, tamam mı? Bir parmak bal çaldı. 2 gün sonra unutulacak, yine küfür etmeye başlayacaklar. Tabii seçim geldi ya, 3 kuruş para verdi. Yani bu insanlarla dalga geçiyorlar resmen. Resmen insanlarla dalga geçiyorlar. Yazık günah bu insanlara. İnsanlarımız cahil. Başta insanları eğitmek lazım. Eğittikten sonra bakacağız.
Peki memleketin geleceği ne olacak abi? İnsanlarda bir umutsuzluk görüyoruz.
Memleketin geleceği hiçbir şey olmaz. Böyle gelmiş böyle gider. Düzelmez. Anca Atatürk gibi bir adam gelecek. Anladın mı? Hacıları, hocaları, mullaları kesecek, kafasını koparacak. Ondan sonra bu memleket düzelecek. Yazık, gariban bir adam. Bak İstanbul'da öldürdüler. Nedir o adamdan? Ne istediniz de öldürdünüz? Ondan sonra şeylere, dergahlara, ona buna laf söylemiş. Sapın teki de geldi öldürdü İstanbul'da. Kendi halinde bir adam o ya. Allah'ın adamı o. Çaycılık yapıyor. Ufak bir yer açmış İstanbul'da. Ben tanıyorum çünkü. Cerrahpaşa Hastanesi'nin karşısında. Niye? Adam doğruyu söylediği için. Bazılarına işte maalesef yaranamıyorsun. Hayırlısı neyse olsun kardeşim.
Abi seçimlere az bir zaman kaldı ve halkın en çok konuştuğu şeylerden birisi ekonomi bu sıralarda.
Evet.
Vatandaş ne düşünüyor ekonomik gidişatı? Memnun muyuz abi?
Valla demek ki memnun ki oy veriyor AK Parti'ye yani. Olay bu.
Belli ki oy verdi en son seçimde. Doğru diyorsunuz.
Demek ki memnun.
Siz memnun musunuz efendim?
Ben memnun değilim.
Neden değiliz?
Belli değil mi? Her şey ortada. Herkes yaşıyor hayat.
Ekonomi neden bu durumda abi? Bu da bir ayrı bir tartışma konusu.
Üretim yok. Çalışma yok. Hepsi bu. Üretim yok kardeşim.
Yanlış anlamayın. Memnunum diyenleri de görüyoruz biz sokakta.
Üreteceksin, üreteceksin, üreteceksin.
Abi alalım sizin yorumlarınızı. Siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı? Memnun muyuz?
Yok abi, nerede memnun olacağız? Her şey ateş pahası ya.
Maalesef öyle.
Ya.
Peki siz neye bağlıyorsunuz abi bu hayat pahalılığını? Sebebi nedir?
Sebebi işte iyi yönetilmiyoruz o yüzden. Her şey ateş pahası. Sarayın masrafı hele kaç, günlük 1 milyondan kaça kaç milyon biz. Çok büyük paralar, iyi paralar harcıyor. Lüzumsuz yerlere harcıyor. Köprü ben mesela 3 tane köprü var İstanbul Boğazı'nda. Bir köprü yeterken 3 tane köprü yaptı. 2 tane yaptı. O köprülerin masrafı şeylerini de biz ödüyoruz, borçlarını. Gerekli olsun, gerekli oldukça yapsa bu kadar sıkışmazdık.
Önümüzdeki seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz abi? Ne olur? Bir değişiklik olur mu?
Vallahi zor, bu millette bu kafa olduktan sonra zor.
Vallahi ekonomi berbat. Çökmüş durumda. Gidişatı hiç iyi görmüyoruz.
Bilmiyoruz yani.
Neden ekonomi kötü peki abi? Yani bu da bir tartışma konusu.
Daha fazla bir şey söylemeyeyim yani.
Peki teşekkür ederim abi.
Ben doluyum biraz.
Saygılar. Belli oluyor evet ama insanlar da çekiniyor. Bir de böyle bir durum var. Konuşamıyorlar.
Doluyum ne işe almayalım başımıza.
Yaklaşırken halk arasında yine en çok konuşulan şeylerden birisi ekonomi. Vatandaş ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyor? Memnun muyuz gidişattan?
Sen tanımadın beni.
Daha önce konuştuk hatırlıyorum. R'leri söyleyemiyorsunuz değil mi abi?
Ben dedim ya size, ekonomi çok güzel, ülke çok güzel yönetiliyor. Zeka özürlüyüm demiştim ya.
Hatırladım, şimdi hatırlıyorum abi. Vatandaş ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyor?
Abi ekonominin içine ettiler ya.
Memnun muyuz efendim?
Tabii canım.
Neden hocam?
Ekonomi mi kaldı? Baksana inşaattan geliyoruz ha.
İnşaattan mı çalışıyorsunuz?
Tabii.
Mesele şu, çalışıyor olmanız değil de çalışıp emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz? Aldığınız parayla geçinebiliyor musunuz?
Vallahi ben sana bir söyleyeyim mi? Şu an dışarıda yemek 500 lira en kötü. Sorabilirsiniz insanlara da. İnşaatta da akşama kadar zaten 500 lira çalışıyoruz. Şimdi onu da yemeğe vereceğiz baba. Burada da tramvaya binip gideceğiz. Allah sonumuzu hayır etsin.
Karın tokluğuna çalışıyoruz diyorsunuz.
Tabii abi şu an öyle. Yani öyle, her yer öyle.
Peki ekonomi neden bu durumda? Bu da tartışma konusu.
Abi ekonomi niye böyle çok çalıyorlar ya bu aralar?
Şimdi dış güçler falan diyorlar.
Vallahi dış işler de belki olabilir, iç işler de olabilir yani. Ben pek çok bilmiyorum ama olabilir yani.
Ben şunu merak ediyorum. Bizleri yönetenleri bizler seçiyoruz. En son yakın zamanda bir seçim yaptık. Genel seçimlerden bahsediyorum. %52 bu düzene devam demiş. Yani iktidara oy verdi insanların, halkın %52'si.
Tamam.
Demek ki insanlar memnun mu halinden?
Abi bence memnun değil ya. Ben zannetmiyorum.
Neden %52 devam diyor?
Demek ki onda da var bir şey abi. Yani insanlar memnun değil ama veriyorlar. Doğru mu değil mi? Ha sorarsan ben CHP'ye vereceğim. Açık ve net. Bu kadar abi.